Başarılar dileriz. Harika bir organizasyon oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Neler söylemek istersin?
Teşekkürler. Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Medya Ankara olarak Başkente Değer Ödülleri törenimizin dördüncüsünü büyük bir coşkuyla gerçekleştirdik. Ee, emeği geçen, destek veren, katılımlarıyla törenimizi onurlandıran herkese teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah beşincisi, altıncısı diye devam edecek. Medya Ankara'nın düzenlediği Başkente Değer Ödülleri töreni de Ankara'nın bir değeri olmaya devam ediyor. Ee, burada Ankara'da hizmetleriyle öne çıkan belediye başkanları, milletvekilleri, sanatçılar, sporcular, iş insanları, sivil toplum kuruluşları ödül alıyorlar her yıl. İnşallah sonraki törenlerde e, hizmetlerinizde sizler de öne çıkın ve bu sahnede ödülünüzü almayı unutmayın diyoruz.
Ee, spoiler'ı aldık galiba.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz. İyi ki varsın. Çok güzel bir şey oldu.
Daha önceki törenlerimizde İsa Çotur'a da bu ödülü takdim etmiştik.
Birincisine vardık arkadaşlar, evet.
Emekleri için İsa Çotur kardeşimize de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim nice yıllara.
Eyvallah, sağ olun.